Fikri mülkiyetle ekonomi ilişkisine çok az değinmek istiyorum. Yaklaşık 2 ay önce Avrupa Komisyonu'nun Marka ve Tasarım Ofisi, OHIM deniyor buna, Alicante'de, İspanya'da ve bizim de üyesi olduğumuz Avrupa Patent Ofisi tarafından bir rapor yayınlandı. Fikri mülkiyet yoğun sektörlerin ekonomik performansa ve istihdama katkısı araştırıldı. 2010 ve 2008 yılları ile 2 yıllık bir süre için. Ve çok enteresan bulgular elde edildi. Avrupa'da 2008 ve 2010 yıllarında 2 senede yaratılan istihdamın %40'ı, yani 76 milyon iş sanayi mülkiyet veya fikri mülkiyet yoğun sektörler tarafından yaratıldı. Çok açık ve net bir gösterge fikri mülkiyet konusunun ne kadar önemli olduğunu göstermesi açısından. Yine yaratılan milli gelirin 2 senede yaklaşık 4,7 trilyon euroluk kısmı, bu da toplam milli gelirin %38-39'una karşılık geliyor. Yine fikri mülkiyet yoğun sektörler tarafından yaratıldığını görüyoruz. O zaman buradan şu sonuca direkt varmamız gerekiyor. İnovasyon döngüsünün, yani o ekosistemi oluşturmaya çalışıyoruz. En önemli bileşenlerinden biri olan fikirlerimizi, ürünlerimizi koruma altına almalıyız ve bir de bunları mutlaka katma değeri yüksek fikir, ürün, tasarım, patent, marka şeklinde yaratacak bir yapıyı oluşturmamız gerekiyor. Yine yaklaşık 2 hafta önce, bu da konuyla ilgili olduğu için aldım burada, yayınlanan Dünya Fikri Mülkiyet Teşkilatı tarafından, merkezi Cenevre'de, biz de üyesiyiz, Birleşmiş Milletler'in 15 uzman kuruluşundan bir tanesi, yayınlanan bir rapor var. Burada da markalaşma ile ilgili olarak ülkeler ne kadar para harcıyor ve bunların etkileriyle ilgili bir çalışma yapılmış 2 hafta önce. Ve bu çalışmadan aldığımız bilgilere göre yaklaşık yarım trilyon dolar, yani 500 milyar dolarlık bir markalaşmaya para harcıyor dünya ülkeleri. Ve bu özellikle gelişmekte olan ülkeler, Türkiye gibi ülkeler daha fazla harcamaya başlıyor. Gelişmiş ülkeler biraz daha sabit bir şekilde harcıyor ama gelişmekte olan ülkeler markalaşmaya daha fazla para harcadığını görüyoruz. Ve yine marka sahipleri tarafından 2012 yılında yaklaşık 5,5 milyar dolarlık bir royalty geliri elde edildiğini görüyoruz. Markasını başkasına ne yapıyor? Kiralıyor. Ve önemli bir sonuç yine markalaşma firmalarda Ar-Ge yatırımlarının geri dönüşünü güvence altına alan en önemli mekanizmalardan biri olduğunu görüyoruz.